Merhabalar. Ee, üç Temmuz Salı çılgın sayısal loto çekilişi az önce sonuçlandı. İsterseniz şanslı rakamlara ve kimler ikramiye kazandı bunlara kısaca göz atalım. Ee, kazanan rakamlarla başlayalım. yedi, on dört, elli iki, yetmiş bir, yetmiş yedi ve seksen yedi. Joker rakamı kırk altı, Süperstar ise seksen dokuz. Evet, şimdi de kimler ne kadar ikramiye kazandı kısaca buna bakalım. E, bu hafta da tabii ki altı bilen olmadı ve iki yüz otuz dört milyon T L bir sonraki çekilişe devretti. E, beş artı bir bilen de yok bu hafta. beş bilen iki kişi var. E, kişi başı dört yüz otuz sekiz bin T L kazandı. iki kişi. dört bilen üç yüz altmış kişi, e, iki bin dört yüz otuz beş T L kazandı kişi başı. üç bilen on bin beş yüz altmış beş kişi, kişi başı iki yüz yedi T L kazandı. iki bilen yüz elli altı bin altmış beş kişi ise yirmi bir T L ikramiye kazandı. Ve şimdi de Süperstar kazanan kişilere göz atalım arkadaşlar. Ee, altı Süperstar kazanan bu hafta yine yok. beş artı bir Süperstar kazanan bu hafta yine yok. beş Süperstar kazanan yine yok. dört Süperstar kazanan yine yok. üç Süperstar kazanan yirmi iki kişi var ve yirmi bin yedi yüz kırk beş T L kazandı bu yirmi iki kişi. iki Süperstar kazanan üç yüz doksan dokuz kişi üç yüz T L kişi başı kazandı. bir Süperstar kazanan iki bin beş yüz altmış altı kişi kişi başı otuz T L kazandı. Süperstar kazanamayan sıfır bilenler de beş bin dört yüz kişi de kişi başı on beş T L amorti kazandı arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki çekilişte tekrardan görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız da çok çok mutlu olurum. Ee, iyi günler.